Kırmalarını falan fark ettiler. O yüzden bu planı yapıyorlar. Bak akşam gerçekten bir şey olacak diyorum. Dikkat et. Yasemin. Ya bak anlıyorum seni. Ama bu panikle hareket edersen başına daha büyük bir dert alırsın. Peki bir şey diyeceğim. Sen bu boşanma meselesini duyar duymaz gitmeye mi karar verdin? Başka ne yapacaktım ki? Furkan alıp yurt dışına gideceğim ben de. Yani orada onunla birlikte yeni bir hayat kurarım diye düşündüm. Bak sen de aileni al ve git buradan yeni bir hayat kur kendine. Yasemin bak bırak yurt dışına çıkmayı. Sen bu kapıdan çıktığın anda Timur seni bulur. Bulamaz mı zannediyorsun? Ya biliyorum ama bir şey yapmam lazım değil mi? Tamam. Bak gerçekten anlıyorum. Ama tüm riskleri hesap etmeden harekete geçersen tehlikeli olur. Ya benim öyle hesap kitap yapacak vaktim yok. Elimi çabuk tutmam lazım. Sen yardım edersin değil mi? Hayır koskoca evin işini kim görecek sen yokken. İstiyorsan ben Nisib'i hanımla konuşayım. Hani yardımcı olmak için. Yok çok teşekkürler. Şey gerek kalmadı. Benim yerime senin arkadaşın başladı zaten. Hangi arkadaşım? Ben. Ne işin var senin burada? Yasemin hanımla konuştum. Fatma iyileşene kadar benim yerine ben bakayım. Çok memnun oldu kadıncağız teşekkür etti falan. Ee, i̇yi oldun Evin. Bence senin sınayık olmaktan kurtuldum. Sen gelsene bir konuşalım. Ya sen nasıl bir kadınsın ya? Haddini bilmek nedir? Nasıl bu kadar bilemezsin? <laughs> Yine ne yaptım? Ha cinayet mi işledim ne? Böyle giderse ben cinayet işleyeceğim Ferda. Hani gidiyordun sen? Gitmeyip yerleşiyorsun buraya ya yavaş yavaş. Gidicisin sen gidici. Sok artık aklına bunu. Tamam ya sakin ol. Ya ayrıca bu dünyada kim kalıcı ki ben gidici olayım değil mi yani? Herkes gidici Nevinci'm herkes gidici. Baksana Yasemin Hanım'a. Dün buraların hanımefendisiydi. Bugün hiçbir şey. Ne diyorsun sen ya? Ha, tabii senin hiçbir şeyden haberin yok değil mi? <laughs> Sen önce kocana trip attı. Ah Nevin ah. Kızım kocası Yasemin'i boşamış. Üstelik kadıncağızın bundan haberi de yokmuş ya. Saçma sapan konuşma nereden uyduruyorsun bunları? Vallahi bak inanmıyorsan git satmıyorsun sor. Nevin. Neyse ben gidiyorum sen de kocanla diş. Hadi bay. Siz yine tartışıyor muydunuz bana mı öyle geliyor? Yok konuşuyorduk sadece. Yani bazılar da böyle anlaşıyor galiba. Siz de çocukluğunuzdan beri böyle ite kaka anlaşıyorsunuz herhalde. Tartışmıyorduk dedim ya Adem. Ya bir dakika Nevin ne oluyor ya? Yeter. Ya sürekli bir gerginsin bu ara yeter ya. Bir sakinleş. Timur Bey'le Yasemin Hanım boşanmış. Bundan haberin var mıydı senin? Evet. Az önce duydum ben de. Demek doğruymuş. Bana da Ferda söyledi de inanmamıştım. Ferda ne alaka sana? Sen bırak şimdi Ferda'yı. Sen kimden duydun? Yasemin Hanım söyledi az önce. Niye ilk sana söylüyor acaba?